Sevgili arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte veteriner uygulamamız için gerekli olan veri tabanını da oluşturmaya başlayalım. Muhtemelen bu dersi birden fazla ders olarak çekeceğim arkadaşlar. Dilerseniz vakit kaybetmeden başlayalım. Öncelikle yeni bir sınıf oluşturalım ve eski test kodumuzu bir silelim arkadaşlar. Oluşturacağımız sınıfımızda veri tabanı işlerim, işleri gerçekleştireceğimiz için veteriner D B olarak D B database yani veri tabanının kısaltılmış hali ve sizlerle birlikte sınıfımızın içerisine girelim. Öncelikle sınıf örneğimizi oluşturduğumuz zaman SQLite veri tabanına bağlanmayı ve tablo oluşturmayı sağlayalım. Bunun için init fonksiyonumuzu sizlerle birlikte oluşturalım. Init fonksiyonu ne işe yarayacak? Burada kullanıcı artık parametreler girmeyecek değerli arkadaşlar. Bizler doğrudan gerekli olan komutlarımızı belirtmemiz gerekiyor. Öncelikle sizlerle birlikte veri tabanı nokta D B isminde bir veteriner, e, verilerini tutan veri tabanı oluşturacağız. Bunu nasıl oluşturabiliriz? Burada gelelim ve bir tane self anahtarımızı çalıştıralım ve veri tabanı ismini verelim. Veri tabanı diyelim. Eşittirimizi koyduktan sonra şimdi SQLite'ımızı yani S Q L'imize bağlayalım değerli arkadaşlar. Bunun için SQLite üç modülün içerisinde bulunan connect fonksiyonumu çağırıyorum ve burada bir veri tabanı oluşturacağım. Burada dikkat etmeniz gereken string tipinde veriyi tanımlamamız gerekiyor ve tanımladığımız veriyi örneğin veteriner yapabiliriz. Ve bunun bir veri tabanı dosyası olduğunu belirtmemiz gerekiyor. Veri tabanı dosyaları nokta D B uzantılıdır. Bu sebepten dolayı nokta D B olarak da bunu tanımlıyorum. Devamında ise veri tabanı üzerinden işlemler yapabilmek ve sorguları çalıştırabilmek için bir cursor nesnesi oluşturalım. Bunun için self nokta cursor gibi bir özellik oluşturuyorum ve eşittirimi koyduktan sonra gelelim sizlerle birlikte self nokta veri tabanımıza ulaşalım ve bu veri tabanı üzerinde bulunan cursor fonksiyonumuzu çağıralım. Böylelikle birlikte ne işe yarayacak bu cursor? Veri tabanı sorguları oluşturmamızı sağlayacak. Bununla birlikte sonradan oluşturacağımız veri tabanı oluştur fonksiyonumuzu da sizlerle birlikte tanımlayalım. Bunu doğrudan özelliklerin içerisinde tanımlıyorum ki burada veteriner D B sınıfımızı çağırdığımız zaman doğrudan veri tabanlarımız da oluşturulsun. Şimdi init fonksiyonumuzdan çıkalım ve sizlerle birlikte yeni fonksiyonlar oluşturmaya başlayalım değerli arkadaşlar. Oluşturacağımız ilk fonksiyon veri tabanı tabanı oluştur fonksiyonu. Parantezimi açıyorum. Devamında ise burada self anahtarımı çağıracağım ve fonksiyonumun içerisine gireceğim. Bildiğiniz gibi bizler Şuradaki özelliğimizi neden oluşturduk? Veri tabanı sorguları oluşturmak için de aslında. Bunun için şimdi artık bizim self cursor'ın içerisinde bulunan execute fonksiyonumuzu çağırmamız gerekiyor. Böylelikle veri tabanı sorguları gerçekleştirebileceğiz. Bu sebepten dolayı self nokta cursor'ımı çağırıyorum ve bunun içerisinde bulunan execute fonksiyonumu oluşturdum. Devamında ne yapmam gerekecek? Üçlü çift tırnak oluşturuyorum ki burada veri tabanı sorgularımızı sizlerle birlikte tanımlayalım değerli arkadaşlar. Bunu tanımlamak istiyorsak bizlerin ne yapması gerekiyor? Öncelikle bir tablo oluşturmamız gerekiyor. Neden bu tabloyu oluşturacağız? Çünkü kullanıcı hayvan ekleyebilir. Daha doğrusu veteriner hekim hayvan ekleyebilir veya muayene bilgisi ekleyebilir. E bunları veri tabanında oluşturmamız gerekmiyor mu? Tabii ki gerekiyor. Bu sebepten dolayı bir tablo oluşturabilmek için burada veri tabanı sorgusu tanımlamamız lazım. Bunun için create table diyorum. If not exist diyorum. Şimdi bunun Türkçesine baktığımızda ne anlama gelecek? Burada create oluşturmak, yaratmak anlamına gelir. Table, tablo. If not exist yani var değilse doğrudan bu tabloyu oluşturması gerektiğini söyleyeceğim. Ancak burada tablo ismini tanımladık mı? Tanımlamadık. Tablomuzun ismi de hayvanlar tablosu olabilir. Devamında ise burada geleceğiz ve parantez açacağız. Artık sizlerle birlikte bunun değerlerini tanımlamamız gerekiyor değerli arkadaşlar. Gelelim. Burada tablomuzu oluşturmaya başlayalım sevgili dostlar. Burada öncelikle özel bir I D değerini tanımlamamız gerekiyor. Bu I D hayvanın bilgileri için unique bir değer olacak. Yani eşsiz bir değer olacak ve her hayvan eklendiği zaman bu I D değerinin birer birer artmasını sağlayacağız. Çünkü bir numaralı I D, iki numaralı I D, üç numaralı I D'de hangi hayvan var ve bu karmaşıklığın önüne geçmek istiyorsak bu şekilde bir yapı tanımlamamız gerekiyor. I D tanımlayacağımız I D değeri sayısal bir değer olacağı için burada integer bir şekilde bunu tanımlıyorum ve unique olacağı için primary şeklinde bunu tanımlıyorum ki sonradan değiştirilemesin. Primary key şeklinde tanımlamamız lazım ve bunun her eklendiği zaman, yani her bir hayvan eklendiği zaman bu değerin artmasını istediğim için de auto yani auto increment yapısını çağırmam gerekiyor. Bu şekilde tanımladıktan sonra bir tane virgül koyacağız ve sizlerle birlikte diğer yapılarımızı tanımlayalım. Burada hayvan ismini tanımlayacağımız için burada isim başlığı oluşturalım. Bunun metin olduğunu söyleyelim ve boş bırakılamayacağını belirtelim. Eğer bir veri tabanında girmek istediğiniz verilerin boş bırakılmaması gerektiğini tanımlamak istiyorsanız not null şeklinde bir değer tanımlamanız gerekiyor. Zaten biz de hayvanın ismini kesinlikle alacağımız için bunun boş bırakılmaması gerektiğini belirteceğiz. Bununla birlikte gelelim sizlerle türümüzü tanımlayalım. Burada kesinlikle ve kesinlikle Türkçe karakter kullanmayacaksınız değerli arkadaşlar. Aksi durumda hatalarla karşılaşabilirsiniz. Tür de aslında bir metin ifade ettiği için bunu da text olarak ve Boş bırakılamayacağını belirtmemiz gerekiyor. Aynı zamanda hayvanın yaşını alalım. E, yaş sayısal bir veri değil midir? Evet, bu sebepten dolayı bunun da tam sayılı bir değer olduğunu belirtiyorum. Ama bazı insanlar hayvanlarının yaşlarını tam olarak bilmeyebilir. Bu, bu sebepten dolayı bunu zorundalık şeklinde düşünmeyeceğiz. Yani boş bırakılamaz ibaresi eklemeyeceğiz buna. Devamında ise sizlerle birlikte gelelim. Sahip adını belirtelim. E zaten sahip adı da metinsel bir ifade değil midir? Öyledir. Bunun text olduğunu belirtiyorum ve bunun da boş bırakılamaz olduğunu sizlerle birlikte tanımlıyorum. Devamında ise bu sahibin bir de telefonunu tanımlayalım. Sahip telefon diyorum. Bunun metin olduğunu belirtiyorum ve not null diyerek de boş bırakılamaz olduğunu da belirtmemiz gerekiyor değerli arkadaşlar. Bu şekilde bir işlem yaparsak sizlerle birlikte doğrudan ne yapmış oluruz? Geliriz ve gerekli olan yapılarımızı tanımlamış oluruz değerli arkadaşlar. Sizlerle birlikte hayvanlar tablomuzu başarılı bir şekilde oluşturmuş olduk. Peki devamında bizlerin ne yapması gerekiyor? Sevgili dostlar, şimdi gelelim bir de muayene için gerekli olan tablomuzu oluşturalım. Bunun için ne yapacağız? Tekrardan self anahtarımızı çağırarak cursor'ımıza ulaşacağız ve bunun içerisinde bulunan execute fonksiyonumuzu tanımlayıp devamında sizlerle birlikte bunun verilerini oluşturmaya başlayalım. Peki devamında ne yapacağız? Öncelikle burada gelelim bir veri tabanı tablosu oluşturalım tekrardan. Buraya diyorum ki create table if not exist exist burada muayene diyelim mesela, muayeneler diyelim, muayeneler diyerek parantezimi açıyorum. Peki devamında benim ne yapmam lazım? Artık sizlerle birlikte muayenelerimizi tanımlayacağız değerli dostlarım. Bu muayeneleri tanımlamak için de doğrudan gelelim. Bunun da bir I D'si olduğunu belirtelim. Hatta şunu aynen kopyalayıp buraya yapıştırabiliriz. Bununla birlikte virgülümüzü koyalım ki ayıralım, ayıralım bunları. Devam ettiğimizde ise hayvanın da I D'sine ulaşalım. Hayvan alt tire I D diyorum ve bildiğiniz gibi bunun da integer olduğunu zaten biz oluşturduğumuz için biliyoruz. Bir de hayvanımızın tanısı vardı. Bunu tanı özelliğiyle, tanı başlığıyla tutacağız değerli arkadaşlar. Metin olduğunu ve boş bırakılamaz olduğunu belirtiyorum. Devamında tedavisini belirtelim. Tedavi. Bunun da metin olduğunu, boş bırakılamaz olduğunu belirtiyorum. Bir de bildiğiniz gibi tarihimiz mevcuttu. Bizim Oluşturmuş olduğumuz sınıfımız içerisinde bunun da date time olduğunu S Q L sorgusuyla birlikte görüntüleyebiliriz değerli dostlar. Sevgili arkadaşlar, burada ekstra bir yapıyı da tanımlamamız gerekecek. Peki bu yapı tam olarak nedir? Burada yabancı bir anahtar tanımlamamız gerekiyor. Neden? Çünkü aslında buradaki hayvan I D'si buradaki hayvan I D ile denk olması gerekir. Aksi durumda hatalarla karşılaşabiliriz. Peki bunu nasıl sağlarız? Bunu da yine bir S Q L sorgusuyla sağlayabilmemiz mümkündür. Buraya diyorum ki foreign. Foreign ne demek? Yabancı. Foreign anahtar, yani yabancı bir anahtar olarak bunu belirtiyorum. Bunun hayvan I D olduğunu belirtiyorum ve bir referans olduğunu vereceğim. Hayvanlar tablosunda bir referansı olduğunu belirteceğim. Bu sebeple references komutunu tanımlayıp hayvanlar tablosundan I D olduğunda değerli dostlarım bunu belirtmem gerekiyor. Bu şekilde bir işlem yaptığımız zaman ne olmuş olacak? Sizlerle birlikte başarıyla geleceğiz ve muayeneler tablomuzu da oluşturmuş olacağız değerli dostlar. Peki burada biz geldik, sizlerle birlikte tablolarımızı oluşturduk. Tablolarımızı oluşturduktan sonra ne yapmamız lazım? Veri tabanına bu işlemlerin gerçekleştirilmesi gerektiğini ve yapılan değişiklikleri veri tabanına kaydedilmesi gerektiğini belirteceğiz. Bunun için de bizim veri tabanımıza ulaşmamız gerekiyor. Bunun için self nokta veri tabanı diyorum ve burada commit fonksiyonumu kullanmam gerekiyor ki veri tabanı üzerinde yapılan değişiklikleri beraber görüntüleyebilelim. Evet değerli dostlarım, bu dersimizde sizlerle birlikte veri tabanımızı nasıl oluşturabileceğimizi ve gerekli olan S Q L sorgularımızı nasıl tanımlayabileceğimizi görmüş olduk. Haydi şimdi diğer derslerimize devam edelim ve veteriner database'imizi sizlerle birlikte daha kapsamlı geliştirelim.